Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle evet arkadaşlar e, hayatta kalmaya geçeyim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, başlıkta görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün sizlerle gerçek hayattaki resmimi size göstereceğim bu videoda. Başarabilirsem yapacağım abi. Yani hiç nadir e, nadir bir fotoğraftır arkadaşlar. Bu bundan sadece bir tane var arkadaşlar. O da şuradaki köyde arkadaşlar. Şurada ilerleyince bir köy bulacaksınız arkadaşlar. Bakın şurada tabela var görmüş olduğunuz gibi. Efeler Köyü şurada diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar o zaman başlayalım. Şimdi arkadaşlar siz de aşağıdan kanalıma abone like atmayı unutmayın. bin abone olduk. O yüzden size hiç gerçek hayattaki resmimi göstermemiştim. Bugün sizlerle onu göstereceğim. Bakın köy burası. Bu arada burada bir köy terk edilmiş bir köy ama birisi aldıysa kötü olur. Bakalım kim almış. Orada köy terk edilmiş yazıyor. İsteyen alabilir. Belki şey değiştirmişlerdir. Bakayım bir. Evet. Lan burada başka bir şey yazıyor sanki. Bu köye gir bu köye insanların girmesi yasak mı? Canım, niye insanlar girmesin? Herhalde bir canlılar almış olabilir. Millet ücreti bir demir külçesi mi? Golemin zaten bir canı kalmış ya. Ne korkacak? Korkacak ne var ki? Aha. Aha. Oo, üç tane demir oldu. He he. Demir külçesi. Şimdi bakalım hangi evdeydi bunlar. Kardan golem evi burada olabilir arkadaşlar. Komut ya, komutların açılması için abone olup like atmanız lazım. Abone ol, like at. Açıldı, açıldı, açıldı. G B P Netherite. Ya kardan golemler eksik ama onları yine de şeyle öldürmeliyiz. Şeyleri de açayım da kaç canları varmış. Gelin. Oo, çok az canları var zaten. Gel sen buraya, sen de gel böyle. Ha, sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Saldırmıyorlar ki bile. Saldırmaları lazım bunların. Korkaklar herhalde. I, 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 I. Burası sizin köyünüz değil. Oh. Bu köyü sadece insanlar alabilir. İnsanların köyü burası. Yani isteyen alabilir yazdı ama sadece insanlar alabilir. Oh, öldürdük. Kar topumuz oldu. Evet. Şu anda bir sürü kar topu aldık arkadaşlar. Çünkü kardan golemleri öldürdük. Şimdi bu evlerin hepsine bakmalıyım. Belki sandıklardan bulabilirim.
Bu demişti değil mi? Burada sandık falan var mı acaba? Şurada gizlenmiş. Lan kardan golem varmış hala. Bekleyin. Neyse, ezik en azından kardan golemler. <laughs> Evet. Şimdi buraya bakalım. İlk önce burada kimler varmış? Yine burada bir şey yok. Sandık lazım bana. Sandıklarda olabilir. En fazla. Evet. Kardan golem evine baktık. Çok da ev yok aslında. Hangi ev olabilir ki? Bak şuna, Allah, o aynıymış. Buna da baktık. Allah, burada bir ev var. Creeper evi. Gerçek hayat resmi burada, asla alamazsın <laughs> yazmışlar bile. Bekle, neredeler bunlar? Kaçmışlar mı acaba? Lan ezik be. Ezik abi. Evet, şimdi bu yatağa bakalım. Kıralım bunu. Hadi hadi hadi, çık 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 çık. Evet. Bekleyin. Şimdi bunu alacağım abi elime. Alayım bir elime. Bu küslerle bu sandığı şeye götüreceğim abi. Evime götüreceğim ve evimi de açacağım arkadaşlar. Evim zaten çok uzak değil ya, köy yakın. Şöyle zıplayarak gidelim, biraz ağır arkadaşlar. He. Çok şaşıracaksınız arkadaşlar şu anda. Evet, götürelim şunu. Oy, çok ağır. Karnım da acıktı, neyse su. Evet arkadaşlar, şimdi bunları götürüyoruz. Böyle götüreceğiz abi. Allah. Hadi. Ha, geldik arkadaşlar evimize. Öf, çok sıkıldım. Hı, burada. Şimdi ben ta evimi koyayım öyle. Tamam. Siz şaşırmayın diye. Biraz sürprizli gibi olacak. Evet. Bunu da buraya koyalım ya da o buraya sığmaz, şuraya koyalım. Tamam. Kapı nerede? Kapıyı çıkardım arkadaşlar. Yoksa girilmiyor. Evet. Arkadaşlar. Tamam, bakın. Şimdi açıyorum. üç, iki, bir. Açtım. Evet arkadaşlar, sizlere resmimi göstereyim. Arkadaşlar çok değişik değil mi? Çok şaşıracaksınız. Bu benim e, Ee, şey gerçek hayattaki hali Minecraft'taki arkadaşlar çok güzel bir duruyor. Arkadaşlar bunu ben şimdi buraya koyacağım arkadaşlar. Artık burada hatıra olarak duracak arkadaşlar. Siz de aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman video sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yani böyle böyle videolar için. O zaman görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye.